Selam canlarım, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Saat şu an 4'ü çeyrek geçiyor arkadaşlar. Defne Kuş okuldan geldi. Şimdi biz bu Ordu'ya geçeceğiz. Buralarda havalar yağmurlu arkadaşlar. Bakın deniz bile bulandı yani. Bayağı yağıyor sabahtan beri.
Taştı bizim orada.
Şimdi çocukların birkaç çorap eksiği falan var. Birkaç da üst baş gibi bir şeyler var. Bakacağım, bir AVM'ye gideceğiz. Ordu'ya yağmıyordu bir saat önce. Şevval'le konuştuk işte görüntülü. Bakalım gidiyoruz. Şu bir alışverişimizi yapalım. Alacaklarımızı alalım. Böyle bir video başlatayım dedim. Geç de olsa arkadaşlarım. Dünkü haline bir de bugünkü haline bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar bulanmış.
Yani kumları bile gözüküyor şu an.
Evet kızım, çok bulanmış deniz. Çünkü bayağı bir yağdı yükseklere.
Çizgisi gözüküyor.
<clears throat> Hadi git, baban gelmiştir.
Ay denizde olanlar bile var şu an anne.
Yavaş yürü, düşersin. Buraya geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen bir tost makinesi bakmıştım. İstediğim gibi yoktu, bulamamıştım. İşte bir de Karaca'dan bakacağım. Beğenmedim bunu pek. Şu var. Hem de daha uygun değil mi?
Evet, 2000.
Uygun, 2000 lira vallahi. Şu modeller var. Bunları ben metalleri çok sevmiyorum. Kadir.
Ne kadar elektrik yapacak oldu?
Bak şu roz rengi güzel.
Baba aç.
Aşağıda roz rengi var ya, o güzel. Ha şurada bak.
Ha yok yok. Bana yakışıyor.
Kadir bak. Bunlar ne kadarmış bakalım, indirim var mı? Yazmıyor ki. Filtre kahve makinesi 1500 liraymış. Şu çaydanlık da güzelmiş bak. 999 yani 1000 TL. Güzelmiş, hem de geniş. Şöyle de var. Altı metal. Şöyle üçlü de var bak, çaydanlık 1500 lira. Şimdi kalabalık misafir gelince o zaman ikisine demleyeceksin. Altta sadece su olacak. Şu Good Mood'lar, şunlar çok hoşuma gidiyor. İnternette bakıyordum. Bunlardan almayı düşünüyorum vallahi. Bunlar çok hoşuma gidiyor. Ama benim baktıklarımda bu tavuk horoz resmi yok. Şöyle. Yine bir alana bir bedava.
Selam canlar. Biz eve geleli bayağı bir oldu. Arkadaşlar biz çarşıda işlerimizi hallettik. Balıkhaneden de balık aldık. Annemlere çıktık. Mezgit balığı aldık, söylemesi ayıp. Orada balığımızı yaptık işte, yedik hep beraber. Hem annemi de köye bıraktık. O da geldi bizimle. Sonra bir baktık Şevval'le kardeşim geldi. Onlar da yetiştiler. Sonra eve geldik işte, eve geldim. Gördüğünüz üzere şöyle duş aldım. Bir de size mutfağımın yeni dicisini göstereyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ihtiyacım vardı. Daha öncelerinde tost makinem tabii ki de vardı. Ama bozulmuştu. Bir ara çocuklar da tost yemeyi bıraktı. Ben de bilerek almadım. Hani tost seviyorum, yemeyeyim, kilo alıyorum falan diye. Öyle bir ara vermiştim açıkçası. Bir ocaküstü olanlardan deneyeyim dedim. Sonra alalım dedim. Kadir böyle olmayacak. Tekrar alalım dedim. Böyle çok aşırı lüks de önemli değil açıkçası benim için. Tost makinesi 2-3 yıl sonra bozuluyor zaten. Böyle arkadaşlarım, Karaca'dan da ne kadar almıştık tabii bunu? Kaç? 2350'ye aldık arkadaşlar. En uygunu yine Karaca'dakiydi. Bu arada poşetimiz temiz. Hani oraya koydum ama poşet temiz. Arkadaşlar. Her yerde aşırı pahalıydı. Ben de tost makinesine yani o kadar para vermeye gerek yok dedim. Normalde 1900 liraydı. Kredi kartı taksit olduğu için açamadım. Kadir yardım eder misin? Neyse çıkardım. 2350'ye geldi yani arkadaşlar. Bize sonra şöyle metal rengini alayım dedim. Şöyle şimdi deneyeceğim bunu. Boş bir ısıtacağım. Sonra yaparız artık. Şöyle arkadaşlar. Şöyle güle güle ağız tadıyla kullanalım. Şöyle metal rengini tercih ettim. Yeter gider Allah nasip ederse böyle. 2350 işte normalde dediğim gibi 1990 Karaca'da böyle arkadaşlar. Diğer yerlerde aşırı derecede pahalı. Yani 4-5 bin lirada tost makinesine vermeye gerek yok bence. Böyle gayet yeterli. Dediğim gibi bozulmuştu. Almamıştım. Dedim alalım dedim. Böyle işte arkadaşlarım. Sizlerle de paylaşayım istedim. Herkese cumartesi gününden tekrardan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri soracak olursanız iyiyiz Allah'a çok şükür. Bir iki gün ara verdim. Yorgundum çünkü. İşlerim vardı biliyorsunuz. Şimdi anneme de dedim ben oraya gideceğim. Hadi gel beraber gidelim. Gezelim dedim. İşlerimizi halledelim dedim. Böyle işte arkadaşlarım, gezeceğiz, dolaşacağız, alışveriş yapacağız. Bugün kendimize ayırdık yani. Günlerden de hafta sonu biliyorsunuz. Okullar da tatil. O yüzden Defne'yi de aldık. Belki arkadaşlarıyla.
Haftaya da düğün var.
Evet, haftaya da düğünümüz var. Bir dahaki hafta sonu Allah izin verirse. Dayımın oğlunun düğünü var, kuzenimin.
Hikmet dayımın oğlunun düğünü var arkadaşlarınız. Bilenler bilir, görmüştürsünüz dayımı. Böyle yani arkadaşlar, şimdi oraya gideceğiz. Biraz gezeceğiz, tozacağız bakalım.
Ya.
Elbisemi de internetten sipariş verdim bu arada. Bakalım nasıl bir şey gelecek. Efendim çocuğum.
Yok bir şey.
Böyle işte arkadaşlarım, gidince gösteririm artık size. Canlarım, biz şimdi Ordu'ya geldik. Bir ufak işimiz vardı, onu hallettik. Şimdi Şevval'i aradık. Onu bekliyoruz işte. O da gelsin. Bir şeyler yapacağız bakalım. Bakın kim geldi?
Hello.
Şevo da geldi arkadaşlar. Şimdi Defne kuş çok acıkmıştı. Onun bir karnını doyurduk şimdi. Gidiyoruz bakalım. Defne geç. Önce annemin kahve makinesi bozulmuştu arkadaşlar. Onu şimdi servise vereceğiz. Tabii annem kırmadan götürürse, çarpıyor sağa sola elinde çantada. İşte sonra dolanacağız. Biraz mağaza falan gezeriz bakalım neler var neler yok. Böyle yani bugün de hafta sonu çok kalabalık her yer. Gidiyoruz bakalım. Evet, şimdi servis işini hallettik arkadaşlar. Makineyi verdik şöyle. Bir çay molası verdik. Defne kuş da kuşburnu içiyor teyzeleri ve çay evinin ismine bakın. Defne Çay Evi. Tesadüf. Oturduk. Şevval dedi bak Defne'nin ismi yazıyor dedi. Şimdi bir çayımızı içelim. Sonra mağazaları gezeceğiz artık. Ay yeni geldi. Ay evet, şurada Şeva baksana çok güzel kokuyor.
Bebek gibi.
Çok hoş kokusu var. Hayır anne. Güzel güzel. Şunlar güzel. Az senin kullandığın Zeynep'le getir, sen bundan kullanmıştın.
Güzel. Aynısı. Aynısı.
İndiriminiz var mı?
İkinci ürünlerde %50.
Defne bırak. Feda olsun sana. Çok yaşa. Evet canlar, şimdi Ordu'ya geldik. Şevolara hep beraber. Kardeşim önce eve çıkın beraber öyle gideriz dedi. Şey var, annem ben hepimiz geldik işte.
Şimdi evdeyiz, bir kahve içeceğiz. O da işten yeni geldi zaten. Bir de Galatasaray'ın maçı var gördüğünüz üzere. Şey yapacağız. Şimdi kahve falan içeceğiz. Bakacağız. Duruma göre hep beraber köye geçeceğiz arkadaşlar. Evet canlar, biz eve geldik. Defne Kuş Galatasaray 3. golü attı. Çok mutlu şu an. Eve geldik. Muhtemelen bugün dışarıdaydık. Yemek yapamadık tabii ki. Şevo da bizle beraber. O da yapamadı. Biz de yapamadık. Ne yapıyoruz Şevo?
Pizza yiyoruz.
Pizza partisi yapıyoruz. Sipariş etmiştik. Hemen geldi. Aldık geldik vallahi böyle. Bu akşam maç eşliğinde evet şöyle Galatasaray Fenerbahçe maçı. Kardeşim de uzandı, maç izliyor. Evet, 3-0 yeniyoruz arkadaşlar. Ben de bir Galatasaraylı olarak
Fenerbahçeliler kusura bakmasın.
3-0 maç izliyoruz. Evet. Çok açız, ölüyoruz. Hemen yerim değil mi? Şevale biz kahvaltıyla duruyoruz arkadaşlar. Saat kaç olmuş Şeval? Saat tam 9.30 arkadaşlar. Sabah kahvaltısıyla duruyoruz biz. Annemle Defne atıştırmıştı. Biz acıkmadık diye yememiştik. O sırada da eve çıktık işte, böyle kaldı. Annem geldi, annem. Neyse, karnımızı doyuralım bakalım, bizlere afiyet olsun. Sonra görüşürüz inşallah.
Çok acısı ondan.
Evet canlar, çok şükür karnımızı doyurduk. Allah açlıkta sınamasın vallahi kimseyi. Gözümüz dönmüştü vallahi. Şimdi de çay faslına geçtik. Şöyle kekimiz var, eklerimiz var. Şöyle cips falan da çıkardık. Afiyetle bir de çay içelim bakalım. Evet canlar, sizlere bugünkü aldığım alışverişimden de bahsedeyim arkadaşlar. Şöyle Paul Mark'tan, sizin olduğunuz yerlerde de vardır zaten mutlaka. Acayip derecede bir ucuzluk var arkadaşlar. Sezon sonu indirimi yapmışlar. Defne'ye şu pembe krobu arkadaşlar 100 TL'ye aldım. Kendime şöyle bir tane kare yaka şey aldım arkadaşlar. Bakın bu da 150 TL'ye düşmüş. Kumaşı denedim baktım, o kadar yumuşak, o kadar güzel ki arkadaşlar. Bedenleri de var, o kadar güzel ki Paul Mark'ta 150 TL. Şöyle Barbie'de bir şortlu pijama takımı aldım arkadaşlar. Bakın kumaşı o kadar güzel ki şortlu takım aldım. Bu da 350'ye düşmüş arkadaşlar. 449'dan bayağı bir indirim vardı. Sonra Avon'a uğradık. Avon'dan şu Soft Max parfümünü aldım. Arkadaşlar ya bilenleriniz vardır zaten ama o kadar güzel kokuyor ki arkadaşlarım. Tam bir bebek kokusu. Gerçekten bebek kokusu yani. O kadar güzel. Çok güzel. Bebek kokusu. Avon'da da vardı indirim. Penti'den de yine bir alana bir bedava var arkadaşlar. Eşofman altı veya üstü arkadaşlarım. 700 TL. 700 TL'ye hem alt mesela alt aldınız, üstünde bedavaya almış oluyorsunuz. Yani 700 TL'ye Penti'de arkadaşlar 600 takım yapıyorsunuz. Mesela bu atletten aldınız, bir tane de yanında bedava. Yani ister çorap alın, çorabın yanında bir alana bir bedava. Hani isterseniz iç çamaşır alın, sütyen de olabilir. O da bir alana bir bedava.
Böyle Penti'de çok güzel bir alana bir bedava vardı. Ben de çorap aldım şöyle Kadir'e. Kendime aldım babet çorap. Defne'ye şöyle aldım. Bunlar bedavaya geldi yani. Böyle arkadaşlarım, alışverişimiz bu kadar. Böyle ama Paul marka ve Penti'ye gitmenizi tercih ederim. Gitmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten güzel indirim var Penti'de. Yani 700 liraya 600 eşofman alıyorsunuz bir alana bir bedava olunca. Öyle söyleyeyim sizlere. Kumaşı kalitesi o kadar güzel ki arkadaşlar. Yani 250'ye 350'ye pijama bulamazsınız. Normalde 450-500 TL zaten. Dediğim gibi kare yaka bluzun da kumaşı o kadar güzel ki daha neler vardı. Ben kısa bir süre zamanımız olduğu için bakamadım arkadaşlarım fazla. Daha geniş bir zamanda kampanya bitene kadar tekrar bakacağım. Böyle yani çok güzel çocuk tişörtleri falan 100 liraya düşmüştü mesela. Eşofman altları üstleri böyle. Arkadaşlarım artık sizlere de burada da veda edeyim.
Hepinizi ben.
Seviyorum arkadaşlarım tekrardan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.